Uzun bir aradan sonra ilk defa demeyeyim de uzun bir ara. Ana karakterime ne olmuş lan? Burada kötü görünmüyor, görünmemem lazım. He, en son yeni karakter yaparken şarjım bitti. <laughs> Karakteri bu yüzden bu kadar kötü olmuş. Önden güzel ama. Tamam, göstereyim falan. Ee, üstünün gözükmüyor. Dur göstereyim. Güzel bir sticker var. Ben çok sevdim onu. Arkadaşlar sakın V P N kullanmayın. Para cezası ya da hapse girebilirsiniz. Özellikle büyükleri söylüyorum. Küçükler, küçüklere de çok önemli. Yani küçükler de kullanmasın. Ben kullanmıyorum çünkü ben farklı bir ülkedeyim arkadaşlar. Dur kendime bir bakayım. Arkama çanta falan takayım. Ana kafamdaki de yüzümdeki ne öyle? Ay. Arkadaşlar ben de karakterimi değiştirsem mi? Yok. Üç tur oynayalım. Bana değiştirmeye gidelim. Ekran dönmedi. Yakında zaten şey yok.
Yeah, I like to solve the puzzle.
Alamam.
All right, go ahead.
Use your brain. Yep.
Ya ekran dönmüyor ama.
Use your brain. The thing in your head.
Hile. Ekran dönmüyor.
Use your brain. Use your brain. Use your brain.
Şimdi karakterimi boş verip yeni karaktere başlayalım.
The thing in your head. Yeah, I like to solve the puzzle.
Go ahead.
<laughs>
Hmm, güzel haritada öldüm yapacağım.
Yep. Yeah, I like to solve the puzzle.
Kız sen çık ya. Şurada üçüncü
<laughs> Yep. Yeah. Use your brain. The puzzle. Use your brain. <laughs> Use your brain.
Ben çıkıyorum ya aşağı ama öleceğim galiba.
Yeah, I like.
Yine alan da yok ki.
Solve the puzzle.
Alan mı var gibi?
Yep. Yeah, I like to solve the puzzle.
Ben öleceğim. Ben yerimde bekliyorum.
All right, go ahead.
Hayır taşıma, kurtar. Kurtar beni. Taşıma, öleceğim yoksa. Hı. Aferin aferin baş. Burada ne yapıyorsun?
Use your brain. Use your brain. Use your brain. Use your brain.
Of, internet ya.
Use your brain. The thing in your head.
Arkadaşlar ben bağlantımı yapıp geliyorum.
Use it.
Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan ben. Neyse şunu açalım. Önümü görmüyorum. Nasıl bir şey bu? Görmüyorum.
I'm Sal. I can do this job.
Önümü görmüyorum abi.
I won't fail like all my previous jobs. I'm Sal.
Absolutely.
Hareket edemedim ben.
Ah, Freeman.
Üstü alan kurmuşlar var. Çok fazla gidiyor nedense. Arkadaşlar. Aa, birisi daha öldü. Aşağı düştü. Nasıl insan? Doğru. Şimdi ilk önce ben kalmak.
Is not Gordon Freeman. Yes.
Öldüm arkadaşlar. Ana çocuk ne güzel kaydı öyle. Ben de kaydım. <coughs> Adamın çok fazla. Sen sen birden aldı sadece. Çok güzel. Ben ona proyum diyorum. Ama eskiden proydum. Şimdi pro muyum bunu bilmiyorum. Ben bir gözümdekini çıkartabilir miyim acaba? Karakter yuvası ne? Ha. Ay ben bunu çok seviyorum. Bu benim en sevdiğim karakterim oldu. O yüzden bunu seçtim. Arılım. Arılım. Benim canım arılım. O çok güzel bir avatar bence. Ama ben de bunu, bunu yaparım. Ama arkamdan bir şey geliyor. Arkamdaki ne geliyor lan arkamda? Böyle kurbağa bir şey geliyor. Araba sürerken ha pay, pay geliyormuş. Vay. Nasıl? Aa, çok güzel arkamda geliyorlar. Oyunun sahibiyim ben. Hı hı. Hani benim karakteri de var bende. My baby. Nerede? Nereden geldi lan o? Kafam niye elektrik çarpıyor? Hayır, ilk ben aldım. Niye? Polis Sigma diye birisi var. Kurtardı beni. <laughs> Sol kardeş.
Hayır ya, o nasıl bir bug ya? Ben artık girmeyerek bunu bulaşmışım.
いやいや、お前も動くなよ。死ぬぞ。
Ya eskiden ne güzel hareketler yapardım ya. Keşke eski eski gibi pro olsaydı. Canım çok istiyor. Aa, o da öldü. Bizi kim kurtaracak? A F K mı? Yok. Olmaz. A F K zaten yerinde duruyor yani. Yani bizi bir hıyar kurtaracak ama hangi hıyar? Canım hıyar çekiyor zaten. İşte o hıyar da öldü. Sıra bizde. Biz de ölmüştü. Hıyar kimseyi kurtarmıyor hıyar. Ay ödüm koptu. Ödüm koptu. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ben öldüm. Yuvarlak aktif mi? O ne ya? Bakayım ana. İki kişi mi? Bir kişi burada herkes hiç kimseyi kurtarmadan bitirmiş. Devrilesi. Hay devrilesi. Kendimi düzenledim. Buradakiler beni çok rahatsız ediyor. Bu ne ya? Su gibi bir şey diyorlar. Kemal su. Evet, pro oynayacağım. Yes. Oh, düştüm. Aslında benim arkadaşım Samet kardeş benim. Eskiden Arıgiller fanıydı. Şimdi Samet kardeş. Bana da Eymen diye bir çocuk var. Mert arkadaşım. Kardeşim. Benim tabletimle telefonum birleşik çalışıyor. Şimdi o oradan Arıgillere abone olmuş. Ben de ona ben de abone. Ben de niye Arıgiller bildirim geliyor? Sonra ben çıktım abonelikten. Yani ha ben istemiyorum almak Arıgillerle ilgili bir şey.
Gelin chest koysun.
Arkadaşlar şu anda kaçıyorum çünkü canavar sadece beni ko- Ay ekran dönmüyor ya. Ekran dönmüyor. Şunu kapatacağım en sonunda. Ay. Evadeye girmek kötü bir fikirmiş. Neyse. Ya şu altına çekil şu kaydın. Arkadaşlar hemen videoya devam ediyoruz. Beni kurtarıyorlar. İnşallah.
Dolaptan yüzlenip.
Kurtar beni kardeşim. Allah Allah Allah. Yani neydi ya?
Benim peşime taktılar ya. Bir beyinsiz olduğum için adamı burada kullan kurtaracağım. Onu kaldırıyorlar burada.
Bebeğim.
Ben dün oynadığımda çok iyi oynadım. Şimdi niye kötü oynuyorum acaba? Benim hanımefendi. Hanımefendi derken oyundaki ben onu taşıdığım adamı hanımefendi.
Tülin ինչ ես խոսում, Գյուլի։
Arkadaşlar Emir saatte olduğum için maalesef sessiz çekemiyorum bu videoları. Sinirimi bozuyorlar ya. Oradan annem bir şeyler soruyor. Ne yapıyorsun falan. Sonra videonun tadı kaçıyor ya. Neyse birazdan video bitecek zaten. Arkadaşlar videoları yayınlayamıyorum çünkü videolar gelmiyor. Çektiğimde uygulama bozuk o yüzden. Neyse. Oh çok yakıştı. Birisi ölüyor. Ben o kadar iyi mi görüyordum ha? Görmedim ya. Sonradan.
Ben bu kadar niye parlıyorum onu anlamadım ben. Aa, video bitiyor. Aa, yeter ya. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bye.